Nesine bakıyorsun telefonunun?
seksen bir olmuş, akşam ben koymuştum da.
Ha, yüzdesine baktım batarya.
Ne yapayım Nalan? İşte iğneye gittik geldik, iğnelerim bitti ama ayağım iyi. He, sağ ol. İyi iyi. Hayırlı cumalarımız olsun. Kısmetimiz bol olsun.
Bu saatten sonra kısmet mi bakıyorsun?
<laughs> Diyor. Amin. Hepimizin yolu açık olsun.
Amin.
Ya öyle diyor. Yatak diyor ben var.
Nerede ayakkabı?
Alo. Ha. Hadi öpüyorum. Hadi güle söylerim. Sen de Renan'a selam söyle. Hadi öptüm. Nişantaşı'na çıkmışlar Kifidiz'e. Renan ayakkabı almış, ameliyat oldu ya şimdi.
Evet.
Ortoped iki bin yedi yüz elli lira Kifidiz.
Aa, kaçaydı en son?
Aa, bin lira filan hadi. sekiz yüz.
İki katı şey.
Ne iki katı, üç katı.
İşte iki katı. İki bin, üç bin. Yuh.
iki bin yedi yüz elli.
Üç bin de işte. Ayıp ya.
Korkunç, ayakkabılarının kıymetini biliyor.
Bil aman aman. Vallahi pamuklara sarın ayakkabılarınızı.
Doğru vallahi.
Seninkini al.
Lastiği
Seninkini kimse almaz.
yok.
Çocuk ayakkabı.
Çocuğunu alır belki.
<laughs> Otuz dört buçuk.
<laughs>
Otuz dört.
Hayır, otuz beş bunlar.
Ha, otuz beş mi alıyorsun?
otuz beş var deyince nasıl sevinmiştim adam. <laughs>
Anneannemin senden küçüktü.
Aa, anneannenin otuz dört.
Ay yavrum.
Derya evlenecek diye götürdü beni. Şeyden Ertuğrul vardı Nişantaşı'na. Onda ısmarlama yaptırdı kahverengi deriyle siyah.
Ah, ben onu biliyorum. Vefat ettiğinde kapıya onu koydum. Çok ağlamıştım ona. Ah canım anneannem, ah.
Onları diyor, onları giyerim diyordu yavrum.
Evet.
Kavuşamadı, Derya'nın şeyini göremedi.